Dayı.
Çocuklar.
Dayı seni çok özledik. E tabii canım, iki yıldır <laughs> görmüyorsunuz.
Ben de sizi çok özledim.
Çocuklar bir yaşındayken gördü onları. Şimdi arkadaşlar biz eve geçelim. Öyle devam edelim. Şimdi ne, evde görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi eve geldik. Evet kapıyı bir açalım. Yüz taramasıyla zaten açılabiliyor. Tamam. Gelin Burak. Gelin çocuklar. Ee, evet arkadaşlar şimdi eve geldik. Evet üst kata çıkalım. Ya da ben size göstereyim. Çocuklar üst kata çıksınlar. Ya da siz burada birazcık takılın çocuklar çünkü ya da burada takılın, ben Burak e, dayınıza <laughs> biraz değişik oldu. Dayınıza evi göstereyim. Evet arkadaşlar görmüş olsun.
Ne?
Ee, Burak burası mutfak. Burada yemek yiyeceğiz.
Ya çok sıcak hava, bir üstümü değiştireyim ben içeride.
Tamam bir göstereyim de burası salon. Büyük bir salonumuz yok. Çünkü zaten çocuklarla bir tek biz olduğumuz zaman ben de o da eşimle çalıştığından dolayı büyük bir salonumuz yok. Burada yemek yiyeceğiz. Bilgin olsun.
Hı hı. Ben bir üstümü değiştirsem ben patlıyorum şu an.
Ya bir dur. Burası giysi odası. Burada değiştirebilirsin. Bir sürü giysi var senin için. Mesela bak mesela şu rahat istersen ya da uzun kollu istemiyorsan uzun kollu olmayan bir şeyim üst katta olması lazım. Ben sana getiririm. Şimdi istersen uzun kollu bir şey giy.
Vallahi getirsen iyi olur. Çok sıcak.
Ya da istersen sen bir duş al. Tamam ben sana uzun kollu bir şey getir.
Evet.
Ay kısa kollu bir şey getir. Çocuklar gelin.
Me merhaba hala.
Tamam, tamam abi. Merhaba tatlım. Çok tatlısın. Eray ya. Ben seninle en son e, seni bir yaşındayken görmüşüm. Sonra sonra e, sen annem falan Amerika'ya gittiniz yani. Bir şey diyeceğim, annen niye gelmedi?
A- anne, a- annem orada durmak istiyormuş.
Hmm, öyle mi? Kesin beni istemiyor da neyse.
Ne, ne mi? Bir şey mi dedin hala?
Ya yok tatlım, niye bir şey değil ki? Dedim de. Evet şimdi geldik. Aa vanilya hala uyuyor.
Eren, Eren,
Şimdi buradan babanıza bir tişört getiririm. Şimdi siz şurada oynayın.
Eren gel biz beraber oynayalım, futbol oynayalım. Duygu'ya rakip çıkar.